Selamun aleyküm Marquez.
Aleykümselam Mikael.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Pek iyi değilim.
Hayırdır?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne hakkında?
Geraldo'nun kardeşi hakkında.
N- ne olmuş ona?
Birlikteymişsiniz.
Evet, birlikteyiz. Ne olacak ki?
Ne demek ne olacak? O benim sevgilim.
Ne demek senin sevgilin?
Biz sevişiyoruz. Birbirimizi seviyoruz.
Ne saçmalıyorsun sen?
Saçmalanmaz, taranır.
Bir daha böyle kötü espri yapma.
Sana ne?
Margarin.
Bu ne şimdi?
Sen yaparsın da ben yapamaz mıyım?
Selamünaleyküm beyler.
Hoş geldin Geraldo.
Hoş geldin Geraldo.
Sizi düğüne davet etmeye geldim.
Düğün mü?
Ne?
Ne düğünü?
E, kız kardeşimin düğünü.
Kız kardeşin mi?
Lanet olsun, karı hepimizi uyutmuş.
Sorun ne beyler? Neden böyle oldunuz bir anda?
Kardeşin benimle birlikte.
Kafan mı güzel senin be?
Ee, aynı zamanda benimle de birlikte.
Ne diyorsun sen be?
Böyle saçmalık olmaz.
Ne dediğimi duydun. Allah Allah.
Siz de bu kadar aptal olmasaydınız ne yapalım?
Ne yaptın lan?
Şerefsiz herif.
Hadi oradan.
Shame, such a shame.
Makineniz bozulmuş.
Hadi. Nesi varmış?
Başı dön... <laughs> e, makinenizin e, e, kon- resistansında konstrüksiyonel se seksapellik sapmaları var.
Diyorsun.
Yani e, galiba e, makineyi götürmemiz gerekecek.
Niye götürüyorsun? Ben daha önce hiç reklamlarda makine götürüldüğünü görmedim. Hep böyle biri bir toz çıkarıyor, öbürü şaşırıyor falan filan.
Şaka yaptım.
Bir de göbeğimi vurmazsan sevinirim.
<clears throat> Şaka yaptım ben.
Evet.
Ee, yani ben size şaka yaptım. Benim kendi üretimim bir toz var.
Ha, hiç şaşırmadım. Zaten toz çıkmasa şaşardım yani. Ee, devam et.
Adı Malgonit.
He, öyle diyorsun.
Bunu kullanımımızı hemen ben size göstereceğim.
Evet.
Bunu böyle ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Hayır.
Her öğreteceğim. <laughs> Her yıkamadan önce bunun içine şunu da koyacaksınız.
Hmm, çok ilginç.
Sonra bir de kurşun döktürürseniz iyi olur. <laughs>
Malgonit ha?
Malgonit tozu.
Sen bunu al git. Hadi.
Ama
Hadi canım. Al git.
bu, bu mu yani?
Yürü lan!
Malgonit her zaman işe yarar.
Çık! Malgonit biçim.
Dişlerimi fırçalarken diş etlerimin kanamadığını fark ettim. Ve bu yüzden daha hızlı fırçalamaya başladım. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, çok daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, çok daha hızlı, hızlı lan, hızlı, hızlı.
O artık dişleriyle çok mutlu. Mal geçti dişler, sağlıklı gülüşler.
Shame, such a shame.
Bütün bu saçmalıklar hep senin yüzünden oluyor. Bana onunla birlikte olduğunu söylemeseydin bunlar olmayacaktı Miguel.
Ne diyorsun sen ya?
Ne dediğimi duydun.
Ya sen ne konuştuğunun farkında mısın? Bu sizin aranızda olan bir problem. Hadi, hadi bunun kardeşi Kevaşe, tamam.
Hey hey, yeter artık. Kesin şunu ya. Lanet olsun. Bu muhabbet burada bitsin istiyorum. Yoksa aramız bozulacak, haberin olsun.
Bak dostum bak. Senin kardeşin Brezilya'nın yarısıyla yattı zaten.
Hey, sen bana bunun kardeşinin Brezilya'nın yarısıyla yattığını mı söylemeye çalışıyorsun?
Evet.
A, a, ama aman tanrım. Buna inanamıyorum.
Ya işte olay bu. Yani boşu boşuna kavga ediyorsunuz.
Zaten ben onun böyle olduğunu bin iki yüz on altıncı bölümde anlamıştım.
Bir, bir dakika. O bölümde senin olman imkansız.
Nedenmiş?
E, ben gördüm vardı.
Ya.
E, yani sanırım bu sana kapak oldu. E, senin kardeşin zaten bir kevaşe. Evet yani kevaşe. Hadi olay kapandı yani. <laughs> Barışalım ha. Olmaz mı ha? Hadi.
Hadi adamım.
Hadi.
<laughs> Süpersiniz siz ya.
Peki o zaman hadi o zaman gel öpeyim, bir şey yapayım.
<laughs>
<laughs>
Ne yapalım kardeş
Vallahi billahi olay
Kardeş, arkadaşım benim
kevaşeymiş artık, olacak artık.
<laughs>
ya.
Kardeş kevaşeyim, ne yapalım?
burada kapansın. Bu arada bu olayı kutlayalım ha. Olmaz mı?
Kutlayalım.
Boyalı tırnaklarla dolaşıyor sokakta. Kimse bilmez neredenmiş, buralara gelmezmiş. Kıpkırmızı terlikler güzel Ayakta. Pardon bayan baksana, sakın yanlış anlama. Bu şehrin neresindensin? Söyle ki biz de bilelim. Annenler uyuduğunda haber ver kalkıp gelelim. Bu şehrin neresindensin? Söyle ki biz de bilelim. Annenler uyuduğunda haber ver kalkıp gelelim. Yosma!